Bir arkadaşınız böyle bir soru yollamış. Bunun bir benzeri soruyu daha önce çözmüştük ama yine çözelim. Bakın, böyle sorularda karşılıklı kenarların eşit olması gerektiğini hatırlayalım. Yani şu kenarla şu kenar eşit olmak zorunda burada. Veya şu kenarla şu kenar eşit olacağı görünüyor. Değil mi? Karşılıklı. Şimdi bu tarz sorular böyle yapılır ama önce şunu söylemek istiyorum. Bu düzgün geometrik şekil dediği şey yanlış söylenmiş. Burada bu değildir. Yani ne demek istiyorum? Düzgün geometrik şekil aslında düzgün beşgen, düzgün altıgen gibi kenar uzunlukları ve iç açıları birbirine eşit olursa biz ona düzgün geometrik şekil deriz. Kare gibi. Yani bunların kare olmadığı belli. Kare olsaydı bu sefer de burası kök 35 olurdu bir kenarı. Ne olurdu? O da doğal bir sayı olarak çıkmazdı bize. Kenar uzunlukları doğal sayıdır demiş. Yani onu bir söyleyelim. Bu sorunun Türkçesinde bir bozukluk var. Şöyle yapacağız. Bu karşılıklı kenarları eşitse ve doğal sayıysa biz bunları ortak çarpanlarına bakacağız. Bakın 35 ile 15'in ortak çarpanlarına düşündüğümüzde hangisi olabilir? 5 vardır, 1 vardır. Değil mi? Burası 5 çarpı 7'dir. Burası 5 çarpı 3'tür. Değil mi? Buradan da şöyle diyebiliriz. Yani şu uzunluk ya 5'tir. Karşılıklı olarak burası 5, burası 5'tir. Ya da ne olabilir? Tabii ki 1 de olabilir. Yani burası 1, burası 35, şurası 1, şurası 15 gibi uzaklık olabilir. Ama bu da olması saçma. Neden derseniz buradaki şekle baktığımızda şuradaki uzunluğun buradakinden daha uzun olması lazım. Ama burası 1 olursa öyle bir şey mümkün değil. Evet, geldim. Şimdi mecbur buralar 5 olacak deriz. O zaman burası 5 ise şu alt taraf 7, şu alt taraf 3. Bakıyorum burada yine arkadaşınız da yazmış zaten. Burası 3 olur. Burası 5 olur. Şu 5'in karşısı buralarda 5 olacak. Değil mi? Burayı da bakın B ile C zaten toplanacağı için ayrı ayrı düşünmeme gerek yok. Yani şurayı bir dikdörtgen gibi düşünebilirim. Orada bir sıkıntımız yok. Şuralar 10 olacak. Karşılıklı. Buralar 7. Burada şimdi artık kullanmadığımız ne kaldı? Bir tek 75 metrekare kaldı. Bunun da uzunluğu nasıl olabilir? Ne olması gerekiyor? Bakalım. Buradan 10'u geçmesi gerekiyor. Buradan baktığımızda burası 10, şurası 3. Yani şu uzunluklardan büyük bir şey olacak. 13'ten büyük bir sayı olmak zorunda. Hani 13 de olamaz. En az 14 olmak zorunda. 14'e bölsek biz bu sayıyı kaç olur? Yaklaşık şöyle bir hesaplayalım hemen.
75'i 14'e bölersek, şimdi ben buna uğraşmayacağım. 5,35 gibi bir sayı oluyor. Yani 5'e kadar olan bir bölenlerine baksam bana yetecek. Ne demek istiyorum? Yani ben bunu 2'ye bölebiliyor muyum? Bölemiyorum. Ne olabilir? Burası 75 olabilir mi? Mantıken olabilir ama olacağını sanmıyoruz. Yine biz 75 de olabileceğini düşünelim. Buralar 1 olabilir. Burası 75 olabilir. O zaman bu A ile şuralar işte çok büyük sayılar olacak ama yazalım. Burası 1 olabilir. 2'ye bölünmüyor dedik. 3'e bölünür. 3'e bölersek 3'e 25 olur. Makul. Ama daha da makul var. Bakın ne olabilir? 5'e bölersek burası 5 olabilir. Burası da ne? Daha hani şekle makulden kastım o. Şekle uygun. İlle şekle de uyması gerekmiyor tabii ki. Sonuçta aldatıcı çizebiliyorlar şekilleri. Çünkü bize burada en az demiş. Bunlardan biri bunların en azı olacak. 5'e böldüğümüzde de ne oluyor? 15 oluyor. Yani burası 15 de olabilir ve bana en mantıklısı da o geldi. Şimdi o zaman önce bir 15'miş gibi yapalım. Sonra 3 ve 1'e de bakıp şöyle bir yorumlarız. Hangisi daha az olacak diye. Bakın burasını dersem ki 5, şu uzunluk 5 dersem ne oldu burası? 15 oldu dedik. Burasının 15 olması için şu uzunluğun 2 olması lazım. Şu uzunluğun da 5 olması lazım değil mi? Burası 5, burası 2 ise burası 5 kere 5'ten A'mız bizim ne oldu? 25 metrekare mi oldu? B'miz ne oldu? 2 çarpı 5'ten, pardon, B artı C'miz. Çünkü artık burayı dikdörtgen gibi düşündüğümü söyledim. Yani hiçbir fark etmeyecek bunun ayrı ayrı üçgen olarak düşünülmesi. B artı C'miz de 5 çarpı 2'den 10 metrekare oldu. Bunları toplarsak cevabımızı 35 olarak buluruz. Ama bize şimdi en az diyor ya. O yüzden biz şöyle bir yine de bir bakalım, yorumlayalım. 3 deseydik buraya şu uzunluk ne olacaktı? Bakın 3 çarpı 25 olması gerektiği için şu uzunluk 25 olacaktı. Şu uzunluk 25 olduğunda buraya 7 ise buraya 3 ise toplam 10, 25'ten çıkartın buraya 15 gibi bir uzunluk gelecekti. Şurası 15 olduğunu düşünün. 15 olursa burası bakın ne olacak? 15 çarpı 5'ten buranın alanı büyüyecek. Aynı şekilde burası da 15 olmayacak da kaç olacak? 12 olacak. 12 çarpı 5'ten burasının alanı da çok büyüyecek. Ama bize ne demiş? Toplamları, alanları toplamı en az kaçtır demiş. O yüzden şu 3 ile 1 ihtimalini eliyoruz. Çünkü bir 3 yaptığımızda azaldı. Bu 1 yaptığımızda haydi haydi büyük bir şey çıkacak. O yüzden hiç denemiyoruz. Cevabımız 35'tir diyoruz.